40 Ayet, 40 Hikaye. Deniz. Yaşlı balıkçı doğup büyüdüğü kasabada evlenmişti. Çocuklarını okutmak için büyük şehire yollamıştı. Çocuklar okulları bitince şehirde kaldılar. Balıkçı ile hanımı arada sırada şehre gider, apartmanlar arasında bunalır, koşa koşa evlerine geri dönerlerdi. Annelerinin vefatından sonra çocukları babalarını yanlarına almak için uğraşıyor ama yaşlı adamı bir türlü ikna edemiyorlardı. "Burada tek başına ne yapacaksın baba?" dedi büyük oğlu. "Tek başıma olduğumu kim söylemiş? Rabbim benimle, başka kim gerek bana?" dedi balıkçı. "İyi de baba, ne yersin, ne içersin?" diye endişelendi kızı. "Şimdiye kadar açlıktan mı öldük evladım? İşte koca deniz karşımda. Rabbim yiyeceğimi çıkarayım, geçimimi sağlayayım diye denizi hizmetime vermiş. Başka neye gerek var?" "Ama baba, zor bu işler, bu yaştan sonra," dedi küçük oğlu. "Koca gemileri denizleri yara yara yürüten Rabbime, benim gibi bir ihtiyara rızkını göndermek mi zor gelecek? Haşa, nasibimi onun lütfunda ararım ve yalnız ona şükrederim. Başka kimseye ihtiyacım yok benim." Belli ki balıkçı ikna olmayacaktı. O burada mutluydu. Artık evlatlarına düşen babalarını sık sık ziyaret edip orada gözetmekti. Aralarına bir program yaparak ziyaret günlerini ayarladılar. Nahl Suresi 14. Ayet. O, taze et yemeniz ve takınacağınız süs eşyası çıkarmanız için denizi sizin hizmetinize verendir. Gemilerin orada suyu yara yara gittiğini görürsün. Bütün bunlar onun lütfundan nasip aramanız ve şükretmeniz içindir. Sadakallahul azim.